ForeinMetin iki kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Hidra'yı daha az masrafla, daha ucuz itemlerle nasıl kesebiliriz bunu göstereceğim. Bu video YouTube'daki ilk videom, devamı gelecektir. Desteklerinizi bekliyorum. Hidra girişi olan Ejderha Ateşi burnundaki balıkçının yanına geldik. Grubumuzu kuralım. Daha sonrasında herkes gemiye diyelim. Videoyu kesmeyi düşünmüyorum, yekten anlatmayı deneyeceğim. Bunun nedeni siz de denk gelmiş olabilirsiniz veya kendiniz de sormuş olabilirsiniz. Hidra'nın önünde turu beklerken insanlar gelir, kaç K hasar ile hangi itemler ile kestiğinizi, neler bastığınızı merak ederler. Ben kestiğim itemleri ve bastıklarımı söylediğim zaman bana inanmayan birçok insan oldu. O yüzden arkada bir şeyler bastığımı veya farklı bir şeyler yaptığımı düşünmemeniz için videoyu süresi neyse o şekilde yükleyeceğim. Çok kısa şaman itemlerine değinelim. Kısa kısa üzerlerinden geçiyorum. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Ama ilk defa buff çarı dizecek olanlara referans olur bu. Kuşağı kendim yapmıştım. Olmasa da olur. Önemli değil. Hidra'yı hiç bilmeyenler için kısa özet geçeyim. Hidra toplamda dört aşamadan oluşur. üç aşaması gördüğümüz hidralardan oluşuyor. Her hidra bir öncekinden daha fazla H P'ye sahip. O nedenle ilk hidra kafası kolay olacaktır. Kolaydan zora doğru gideceğiz. Onların öncesinde yüz yirmi saniyelik direği savunacağız. Daha sonrasında hidraları kesmeye başlayacağız. Bilgisayarım kötü olduğu için ancak bu şekilde kayıt alabiliyorum. Bunun için kusura bakmayın. Video çözünürlüğü düşük olabilir, donmalar olabilir. Şöyle canavarların bol olduğu yerden dalmayı tercih ediyorum. İki vuruşta ölüyorlar. Daha sonra siren, daha sonra da diğer canavarları temizliyorum. Videoyu dikkatli izlemenizde fayda var. Küçük küçük ayrıntılar var ama bunlar bizim için bazı yerlerde hayat kurtarıcı ayrıntılar olacak. Direği savunurken değinmek istediğim birkaç husus vardı. Bunlara biraz değineyim. YouTube'da bulunan hemen hemen bütün Hidra videolarını izledim. İzlediklerim arasında aradığımı buldum desem yalan olur. Videolardaki itemler ve basılanlar ile Hidra'yı kesmek bence marifet değil. Akıl kârı da değil. Hidra piyasası az çok belli. Gerçek anlamda kâr edebilmek için masrafları minimize etmek lazım. Bu sadece Hidra için de geçerli değil. Hayatın her yerinde bu böyle. Şimdi Hidra'ya dönelim.
Hidra'da toplamda dört aşama var demiştik. Bunun birincisini bitirmek üzereyiz. Diğer aşamalarda Hidra'larla karşılaşacağız. Herkes son aşamadaki, yani üçüncü Hidra kafasındaki büyü çözmeyi bilir. Ama sadece büyü çözme debuff'ı yok. Farklı debuff'lar da var. Birinci kafada yavaşlama yersiniz, hareket hızınız düşer. İkinci kafada saldırı hızınız düşer. Üçüncü kafada da herkesin bildiği büyü çözme var. Burayı anladık. Peki bayram değil, seyran değil, ben neden debuff'lardan bahsediyorum? Dikkatinizi oraya çekiyorum. Çünkü bu debuff'lar bizim için anımsatıcı, yani alarm rolünü görecekler. Her hidra kafası başladıktan yirmi beş saniye sonra debuff'lar etkinleşir. Bunu birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. otuzuncu saniyede ise bu videonun konusu olan hidra yumurtalarını göreceğiz. Şimdi grup S T R'mizi unutmuyoruz. Çok önemli. Ninja'mı yürütüyorum. İlk turumuza başlıyoruz. Şöyle park ettikten sonra otomatik avımı açtım. Hasarımızı bol bol göreceksiniz zaten. Sireni üzerime alıyorum. Birkaç merdiven atıp buff'ımı tazeliyorum. Ninja'ya dönüyorum. Şimdi gözlerimizi sol üstte dikiyoruz. Debuff gelecek. Debuff'tan sonra bu yirmi beşinci saniye demek arkadaşlar. beş saniye sonra direğin dört köşesinin herhangi bir yerinde hidra yumurtası beliriyor. Şekilde gördüğünüz gibi. Bu hidra yumurtalarını biz ikinci ve üçüncü hidra turunda keseceğiz. Onlara yetişmemiz gerekiyor. Onlara yetişmek için de debufflar bizim için çok çok önemli. Debuffların geldiğini kaçırmamamız lazım. Fark ettiyseniz Ninja çok geç yükleniyor. Bakın deniz savaşı başladı ama ben geç geliyorum. Bunun tek nedeni iki metin iki artı üstüne kayıt. O yüzden bilgisayar ekstra donuyor. Ama dert değil, ben yetişeceğimizi düşünüyorum. Şöyle mat seti de göstereyim hemen. Detaylı olarak zaten videonun sonunda göstereceğim. Şöyle otomatik avdayı bastıklarımı da göstereyim. Şimdi gözümüz sol üstte debuff'ı bekliyoruz. Geldi. iki, üç diyorum ve direğe doğru koşuyorum. Neden üç onu da anlatacağım. Canavarların yakından geçmemeye çalışın. İtekleyebiliyorlar. Ve bir tane bile gemi direğini vuran canavar kalmadı arkadaşlar. Gemi direğine vuran canavar yoksa gemi direğinin canını azaltacak herhangi bir şey de yoktur. Bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Hidra'nın kendisi gemi direğine zarar vermez. Hidra'nın bütün olayı içerideki oyuncuları öldürmeye yöneliktir. Bu yüzden skill'ler atıyor. Şimdi üçüncü saniyede çıkmamızın nedeni de şu. Dönüşümde olduğumuz için normalden daha az koşuyoruz bir oyuncuya göre.
yirmi sekizinci saniyede yani üçüncü saniyede çıkmamızın nedeni de iki saniyede direğe olabildiğince yaklaşmak, çıkacak olan hidra yumurtalarını kesmek, onlara yetişmek. Çünkü hidra yumurtaları on saniye kaldıktan sonra yok oluyor. Bunun için çok az vaktimiz var. Hemen kesmemiz gerekiyor. Birazdan debuff geldiğinde direğe doğru koştuğumuzda görüş açımızı iyi ayarlamamız lazım. Çünkü bütün alanı görmeliyiz. Bazen metni gözlerimiz seçemeyebiliyor. Bunun da yolunu göstereceğim. üç diyorum. Direğe doğru koşuyorum. Bu gördüğünüz mavi okları da almanızda fayda var. Ne işime yarayacak derseniz bu mavi oklardan zaten bir tanesini alabiliyorsunuz. Aldığınızda Hidra'nın can yenilemesi azalıyor arkadaşlar. Atıyorum yüzde beş can yeniliyorsa bunu yüzde iki buçuğa düşürüyor. Hemen şu uyarıyı da geçmek istiyorum. O mavi okları alacağız diye Hidra yumurtasına giden yolumuzu kesinlikle ve kesinlikle uzatmıyoruz. Çünkü bizim ilk amacımız, en elzem olan şey Hidra yumurtasını kesmek. Eğer ki o yumurtayı kaçırırsak tur patlamış oluyor. Otomatikman patlamış oluyor. Yumurtayı kaçırdıktan sonra hiç beklemenize gerek yok. Bitmek üzere. Ben genellikle yüzde yirmi ile on arasında kesiyorum. Yani onu pek görmüyorum. Ama bu videoda büyük ihtimal göreceğiz. Çünkü Ninja biraz geç yükleniyordu. Siz de fark etmişsinizdir. Tur başladıktan bir iki saniye sonra ancak yetişiyorduk. Hidra'mızı kestik. Şamanımıza geçiyoruz. Şöyle eldivenini takacağız. Şurayı bir patlatalım. Kaç sandık olduğunu görelim. Daha sonrasında hızlandıracağım. Videoyu kesmeyeceğimi söylemiştim. Şöyle yakınlaşalım. bir, iki, üç gördüm. dört gördüm. Umarım beş çıkar. Evet, beşi de gördüm. Tamam. Ben şurayı yiyip hemen geliyorum. Şöyle şamanla köye geldikten sonra ninjama giriş yapıyorum. Düşük rütbede yani zalimde kestiğimiz için herhangi bir kaza kurşununa gelmemek için ninjayı limana göndereceğiz. Köydeyken grubu sil diyoruz. Ninjayı limana gönderdik. Biz de buradan ışınlanıyoruz.
Geldik Ninja'ya. Mor iksirimi basıyorum. Normalde yürüyüşe çıkıyorum. Yürüyüşteyken de şamanla grup atıyorum ve bir sonraki tura hazırlanmış oluyorum. Marmara gibi bir sunucuda hasar azaltması olmayan bir sunucuda hangi itemlerle kesiyoruz? Hemen buraya geçiyorum. Elmas'tan başlıyorum. Beceri hasarına karşı koyma yeterli. Yakut'ta ortalama zararı yeterli. Hidra için konuşuyorum tabii ki. Çift H P H P yenilemeli bir yeşimimiz var. Bunu eğer ki canınız yirmi yedi kanın altındaysa parlak da alabilirsiniz. Safir ve grana önemsiz. on x'te kritik vuruş direnci olmazsa olmazımız çünkü Hidra bizi tekleyebilir. on iki güç on delicili bir silah fişi kullanıyorum. Kritikli de tercih edilebilir. Ancak ben güçlü olmasını tercih ediyorum. Biliyorsunuz dönüşümde güç ve canavar bizim için çok önemli. Aa, ben bunu yanlışlıkla giymişim, evet. <laughs> Normalde sekiz saldırı hızlı kullanıyorum. Bunu Razadör'de kullandığım başlığı giymişim. Hiç de fark etmedim ha. Acaba almasak mı bir daha? Şu şamanı bir yanıma çekeyim. Çok gözüme batıyor. Şu kuşağını da çıkaralım. Yanımızda güzel dursun. Tamam. Kostümü göstermiştim. Bir buçuk K P'sinden faydalanıyoruz. yirmi dört emiş on bir ortalama zarar, iki buzun gücü düşük rütbe artı dokuz havalı çelik yay emdirilmiş. Bakın arkadaşlar, artı sıfır havalı çelik yay bile emdirseniz kırk dört ortalama, artı dokuz zodyak yay da emdirseniz dönüşümde verdiği hasar aynı. Kendim bizzat test etmiştim. Artı dokuz zodyak yayımız var. kırk üç ortalama, on altı elementi var. altı yedisinde on buzun gücü var. Kahraman set kullanıyoruz. Bunu artı dokuza Abdullah hocam basmıştı. Askerde şu an selam olsun ona da. sekiz saldırı hızı, dört saniye buzun güçlüğü, artı dokuz dragon kapşonumuz var. Becerili kullanıyorum. Berserker dönüşümde kesinlikle işlemiyor. Bunu açıklayacağım. Char'ın en elit itemi artı dört int irade tılsımı altı buzun gücü alıyoruz buradan. iki buçuk won'a mı ne aldığımı hatırlıyorum. Öyle bir şeydi. on iki gücü dört saniye boyunca buzun gücünü al. Artı sekiz kalkanımız var. Artı sekiz beş saniye buzun güçlü zümrüt küpemiz var. Bütün saniye kırıklarının olayı bu. Ben düz atak olsaydım kesinlikle patronluğu alırdım. altmış yetmiş won'da verirdim. Ama dönüşümde kestiğim için bunu almak daha mantıklı geldi. Bunu on altı on yedi won'a aldığımı hatırlıyorum. Diğerine o kadar para vermeye gerek yok. Göreceksiniz şimdi diğer itemlerimi de. dört saniye buzun güçlü on derece bir buçuk K P yeter. Artı dokuz ruh kemerimiz var. Cevherleri ekli bir şekilde. Cevherler çok çok önemli biliyorsunuz. Hasara katkısı çok fazla. Artı sekiz kahraman suikast kıyafetimiz var. üç saniye buzun güçlü bir buçuk K P'li. Saniye kırıkları verdiğim item sayısı çok fazla görüyorsunuz.
on iki güç, altı yedisinde de şimşek olan eldiveni kullanıyorum. Bilmeyenler için dönüşümde patronludan daha fazla iş yapıyor bu efsun. Artı sekize basamadığımız artı yedi ateş ayakkabımız var. beş saniye boyunca buzun gücü, bir buçuk K I P, on kritik. Dönüşümde olduğumuz için irade gücü yüzüğü kullanıyoruz. Elementer güç taşı. Marmara'da oynadığım için yüzük sıkıntım açıkçası yok. Otoava geçelim. Bağlı olan yeşil iksir kullanıyorum. otuz dakikalık, bu büyü çözmede gitmiyor arkadaşlar. yedilik enerji basıyorum. Onluklar ile arasındaki fiyat farkını siz biliyorsunuz. Kritik delici ay ışığından. Saldırı markası kullanıyorum. Gördüğünüz şebnemler bizzatihi benim üretimimdendir. <laughs> Şaka bir yana hiç gerek yok yirmilikler falan basmaya. Bunlar gayet yeterli, kendim üretiyorum. beş güç veren çan çiçeği suyu. Güç bizim için önemli. Son balığı sushi'nin etki edip etmediğini harbiden bilmiyorum. Şöyle güneş özütü masrafı olmasın diye de şunları tazelerseniz boş kalan yerlere güneş özütü masrafınız da olmaz. Petimi de göstereyim. Şuradan açsak aslında daha iyi. on dört nokta bir H P'si var, on savunması var. Nessi kullanıyorum. Canavar avcısı, talim, berserker. Berserker işlemiyor demiştim kaskı söylerken. Birazdan açıklayacağım. Minidal kullanıyoruz. Biliyorsunuz Minidal oyunun en iyi peti konumunda. yirmi canavar, iki K I P. Gelelim berserker olayına. Arkadaşlar ben bu pete başta sadece canavar avcısı ve talimi emdirdim. Becerili kask ile Hidra'ya girdim. Gördüğüm en max hasar kırk altı K. Daha sonrasında pete berserker ekledim ve bir arkadaşımdan berserkerli kaskını aldım. Vurduğum hasar yine kırk altı K max olarak. on altı berserker eklenen bir çarda hasar artmıyorsa berserker orada işlemiyordur. Gidip de boşuna berserkerli kask diye fazla para ödemeyin. Bu yöntem ile istesek daha fazla gemi direği canı varken de kesebiliriz. Balık alabiliriz, buz güç özütü alabiliriz ama hiç gerek yok. Marmara gibi hasar azaltması olmayan bir sunucuda bu itemler ile biz kesebiliyorsak, siz diğer sunucularda oynuyorsanız çok daha rahat bir şekilde Hidra'yı dönebilirsiniz. Hasarınızın yetmediği yerlerde buz güç özütü ve balıklarla destekleyebilirsiniz. Bana sormak istediğiniz sorular varsa da yorum kısmına mutlaka yazın. Orada olacağım. YouTube'da yeni içerik üretmeye başlayan birisiyim. Bu yüzden videomu faydalı bulduysanız lütfen beğeni ve aboneliklerinizi eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.